Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölümünden ön izleme geldi. Serkan Eda'yı hatırlıyor. Ona e, sana benden başka kimse dokunamaz e, sözünü hatırlıyor. Bakalım otuz ikinci bölümde neler olacak? Umarım artık Eda'yı hatırlar. Evet arkadaşlar, ön izlemeni sizlerle tam olarak paylaşamasam da ön izlemeden olan görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.